Benden kaçamayacaksın Komutan Roblox.
Hacı amca sana ne yaptılar ya? Ana bu ne ya? Ağzı yukarıda, gözleri aşağıda. Hacı amca vallahi senin tipin kaymış ha. Biraz da korkunç olmamış değilsin yani. Gerçekten birazcık korkunç olmuşsun. Ama maalesef birazdan senden kaçacağım. <laughs> Çünkü Komutan Roblox her yerden kaçar. Her yerde topuk yapar. Evet arkadaşlar, siz hala kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Videolarımı beğenin. Bildirimleri de açın. Ben de hemen buradan topuk yapıyorum. Hadi bakalım başlayalım. Nereden çıkacağız abi? Evet, burada bir kapı var. Şuradan bir çıkalım bakalım. Evet, burada yine garip garip engeller bizi bekliyor arkadaşlar. Bunlara takılmadan geçelim bakalım. Burada ne var? Kapı var. Checkpoint'imizi aldık. Şu borulara değmeden dikkatli bir şekilde atlayıp zıplayıp geçelim bakalım. Komutan Roblox'un aşina. Anam öldüm ya lan. Ne oldu? Vay arkadaş, kendimizi övüyorduk ya. Bir daha övmeyeceğim ya. Bu nedir ama ya? Kendimi övmeye başladığım anda ölüyorum arkadaşlar. Şuradan tekrar da bir geçelim bakalım. Ne varmış lan burada, ben niye öldüm? Aa, yukarıdan buhar üflüyormuş ya. Biz onu göremedik tabii ki. Direkt bodoslama daldık tabii. Direkt bodoslama dalarsan böyle olur. Şimdi şunların üstünden de bir atlayalım. Bunların üstünde fazla durmamam gerekiyor hanım. Evet, bunların üstünde fazla durmaya gelmiyor arkadaşlar. Bunların üstünde fazla durmamak lazım. Evet, checkpoint'imizi aldık. Orada ne var? Orada bir kapı var. Bu kapıdan bir geçelim bakalım. Şu kırmızı şeylere, pembe pembe neyse artık rengini de bilmiyorum. Karışık kuruşuk renkler arkadaşım ya. Onlara değmeden geçeceğiz işte. Oha, ne var lan? Koş mu? Niye koşayım ya? Ben koşmayı pek sevmem. <laughs> Ne işi var benim? Niye koşayım ki canım? Çok koşmayı sevmem ben arkadaşım. Ama o ne? Anam tamam, koşarım koşarım. Hemen koşarım. Hem de rekor kırarım. 100 metre rekorum var benim. Dünya rekorum var. 100 metrede dünya rekorum var benim. Şuradan bir çıkalım bakalım. Burada bir buton var. Evet, şu butona basalım. Anam geldi. Geldi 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 geldi. Gelme dur, bekle daha bekle. Lütfen biraz bekle. Başka bir şeyler daha olmalı. Evet, buradan yukarıya çıkacağız sanırım. Buradan nereye gideceğim? Buradan nereye gideceğim? Ah, ah, burada anam anam anam. Lan bırak. Lan bıraksana beni. Anam. Oğlum çok yaklaştı ya. Ya bir bırak peşimi. Bir nefes aldırmadın bana be. Bir nefes aldırmadın, şunlardan bir geçeyim. Dur. Dur. Lütfen gelme. Hop, bitti mi lan? Anam geliyor mu lan daha bu? Buraya çıkamıyorsun değil mi? Buraya çıkamıyorsun değil mi? Seni uyanık köfte seni. Ben buradan nereye gideceğim lan? Ha, şuradan merdiven varmış. Şuradan hop zıplayalım. Kapıdan da geçelim. Tamam. Bu ne ya? Arkadaşım bu nedir ya? Ana, buradan kaçma zamanı arkadaşlar. Burada fazla durmamak lazım. Hemen Komutan Roblox topuk. Komutan Roblox'un işi topuk yapmak. Oradan buradan her yerden kaçarız arkadaşlar. Hiç sorun değil. Komutan Roblox her yerden kaçabilir. Ama şu kollara mollara dikkat ha. Tamam. Evet, checkpoint'imizi de aldık. O kim ya? Ana, hacı amcayı oraya saklamışlar. Vallahi demir parmaklıkların arkasında kalmış. İyi ki de orada kalmış. Şunlara değmeden atlayalım bakalım.
Burada borular morular, kızgın borular. Atladık geçtik buradan. Kapı var. Şuradan bir geçelim. Checkpoint'imizi de aldık. Burada ne var abi? Abi ne var burada? Bu havadaki şeyler ne ya? Ha. Burada arkadaşlar şunların üstüne burada ne ördek yavrusu mu civciv mi nedir? Ördek yavrusu herhalde. Şunların üstüne de atlayalım. Deniz kabukları falan. Aha bu ne ya? Bu ne? Aman yarabbim. Kötü bir gülüş sesiyle. Anam gene neyin içine girdim ben? Birinin ağzına girdik bakalım arkadaşlar. Bu nedir? Bunlara değeceğiz mi değmeyeceğiz mi? Biz en iyisi değmeyelim. İşimizi sağlama alalım. Ortalıkta... Oğlum niye değdim lan? Bir balık tarafından öldürüleceğim hiç aklıma gelmemişti arkadaşlar. Yerde çırpınan balık tarafından öldürüldüm ya. Olacak şey mi? Değmeden aman aman aman. De. Bu sefer değmedik evet. Bu sefer değmedik de. Buradan ne yapıyoruz? Evet şurada checkpoint'imizi de aldık. Nereye gideceğiz abi? Burada ne var? Orada bir aha şey var. Neydi lan bu gemi? Geminin şeyiydi bu. Neydi bu? Geminin şeyiydi. Neydi lan? Lan oğlum ismi aklıma gelmedi arkadaşlar. Neydi bunun ismi? İsmi aklıma geldi. Şu deniz kabuğunun üstüne atlayalım. Burada yine bir ördek yavrusu. Buradan da karşıya geçtik. Olay bitti. Lan neydi lan hakikaten o? Allah Allah. Geminin demiriydi değil mi? He, demir attıkları şeydi işte ya. Neyse. Evet. Burada ne varmış? Bunların üstüne basmadan mı atlayacağız abi? Basmayalım bakalım. Evet basmadık. Tamam bunlara değmeyeceğiz. Anlaşılan değmeden geçeceğiz şuradan. Aman aman. Aman dikkatli komutan. Komutan Roblox dikkatli. Evet burayı da atlattık. Bakalım beni neler bekliyor daha. Burada keskin sivri dişler var. Köpek balığı dişleri gibi. Burada bir film yok değil mi lan? Tamam. Değmeden şöyle kısa dişlerin üstünden atlayalım. İşimiz kolay olsun. Uzun dişlerin üstünden hiç atlamaya gelmez. Dikkat edelim. Evet yine burayı da geçtik. Burada ne var? Ahtapotun kolları bacakları var. Buradan şöyle diye birbirine atlayarak geçelim bakalım ahtapotun kollarından. Bu büyüyüp küçülüyor mu sanki, bana mı öyle geliyor ya? Allah Allah. Buradan nereye atlayayım lan? Ana burası çok uzak ama ya. Oğlum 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 çok uzak anam. Anam lan asılı kaldım vallahi. Şuradan da şunu atlayacağız herhalde. Tamam. Şöyle yaklaşalım. Şuradan da bir atladık. Bu olayı bitirdik tamam. Evet checkpoint'imizi aldık. Ne var? Burada deniz yıldızları var. Şunların üstüne atlayalım. Bir dakika bir dakika. Buharı son anda gördüm. Ya buharı son anda gördüm ya. Tüh be. Vallahi son anda gördük arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İlk birincide öldük şimdi. Bir dakika. Dur bakayım şu buhar bir geçsin ondan sonra atlayalım. Hadi buhar hadi buhar. Geç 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 çabuk. Evet geçti tamam şimdi atlayalım. Atla atla atla. Evet burada da var mıydı lan? Burada var mıydı? Bir dakika çabuk. Evet oh be geçtik. Oh checkpoint'imizi aldık. Sırada ne var? Herhalde buradan yuvarlanacağız arkadaşlar. Bir yuvarlanma beni bekliyor. Hadi bakalım. Oo! Lan nereye gidiyorum ben? Durdurun beni. Biri beni durdursun. Pis pis gülüyor bir de ya. Ha, ha, ha. Bu nedir ya? Çok mu komik arkadaşım? Nereye gideceğim ya? Şöyle bir devam edelim bakalım. Burada yine bir engeller. Anam. Garip yaratık orada bekliyor vallahi. Pis, kötü, çirkin hacı amca. Hacı ya hacı da demeyelim ya. Hacı daha şey olmaz yani, yakışmaz değil mi? Evet burada bekliyor vallahi biz lan nereye gideceğim buradan? Şuna basalım, checkpoint'imizi alacağız. He şunda. Şunların üstünden arkadaşlar zıplayarak. Her yerde bir ördek yavrusu çıkıyor karşımıza. Maalesef üstüne basıyoruz. Ah, düşüyordum az daha.
Lan ördek yavrusu yüzünden düşüyordum. Evet, burada tamamdır. Şurada checkpoint'imizi alacağız. Devam edeceğiz. Şunları da basmadan dikkatli bir şekilde. Oo, bir dakika ya, niye bu kadar şey? Oo, evet. Olay bitmedi mi daha? Bitsin artık ama ya, yoruldum. Gerçekten yoruldum. Burası bir gemi miymiş ya? Bakalım şöyle bir. Ana, geminin içindeymiş. Hiç haberimiz yok arkadaşım. Gerçekten geminin içindeyiz, haberimiz yok. Evet, şuradan devam edeceğiz sanırım. Kayaların üstünden atlayalım bakalım. Şuradan karşıdaki kaya. Mesafeler bayağı uzak arkadaşlar. Gerçekten göründüğü gibi değil anam. Aman diyeyim komutan Roblox. Hop. Vallahi çok yüksekmiş burası da. Evet, buradan da checkpoint aldık. Bitmedim artık ya. Ya bir bitsin artık, yoruldum. Bu ne? Dubalar mı? He, dubaların üstünden de atlayalım hadi bakalım. Bunlar basit. Komutan Roblox için bunlar basit şeyler. Aha. Bot beni nereye getirdi acaba? Bitti mi ki acaba? Anam vallahi bitmiş. Vallahi da bitirdik arkadaşlar. Oley oley, vallahi bitti. Evet arkadaşlar. Komutan Roblox yine topuk yaptı. Kaçılmayacak yerden de kaçtı arkadaşlar. Videom bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.